Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bu kanalda Sigmakedy ilk defa P E S videosunu atıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen size kadromu göstereceğim. Arkadaşlar Galatasaray'ız. Ben aslında Trabzonsporluyum ama Galatasaray'ı seçtim. Ve üçüncüyüz yani. Hep maçları yeniliyorum profesyonelle. Bazen orta seviyeye de yeniliyorum. Ama en çok profesyonel yeniliyorum. Bakın. Maç günü yirmi altı Trabzonspor, sonra Beşiktaş, sonra Ankara Gücü, sonra Hatay. Öyle öyle gidiyor. Şimdi hemen geçelim. Evet arkadaşlar, böyle kadrom. Mis gibi. Hemen şimdi maça başlayalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada orta seviyeyi aldım. Ve maç başladı. Başlıyorduk. Cucurella. Verdi Cristiano Ronaldo. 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 Verdi pası Cristiano. Cristiano yaşlandı mı? Hayır, yaşlanmamış. Şimdi verdi Neymar Junior. Neymar! Neymar atıyor golü. Altıncı dakika gol. Ronaldo. Ronaldo. Verdi pası Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Ya Mbappe, Mbappe. Adamlar geliyor. Van Dijk işaretliyorsun da nereye işaretliyorsun? Direkten döndü. Aferin Van Dijk, ne var orada? Ne var orada? Ben nasıl ya? Orada da faul var diyor Van Dijk. Messi. Messi gidiyor. Messi çalım niye atamıyor ya? Hayır. Van Dijk kırmızı değil. Yok. Ya, ya, ya. Ya nasıl Van Dijk kırmızı? Ne var orada ya? Şimdi onlar geldi. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Gördüm Gomez. Gomez, Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo ne yapıyorsun ya? Ronaldo verdi pası, golle gol gol. Adamlar geldi. Vurdu.
Ya, şu, ya şurada kapanmıyor. Bu savunma duruyor orada. Ve ilk yarı bitiyor. Başladık maça. Evet, onlar başladı. Yani artık gol atmak zorundayız. Ya of. Of. Abdülkadir Ömür. Verdi pasını. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. M M M Gol! Messi! Kafa golü Messi! iki bir. Bak bak. Vurdu. Yavaş yavaş yaklaşıyorlar. Saldır şuna. Saldır şuna, saldır. Mbappe. Mbappe. Ya. Adamlar geldi. Son anda Burak Yılmaz. Ya nereye nereye ya? Oh. Ronaldo'dan. Cucurella. Verdi Neymar. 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 Attı Mbappe. Mbappe. Adamlar da Mane mi? Adamlar çaktı, son anda kurtuldu. Neymar ne yapıyorsun ya? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Şimdi Mbappe, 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 dön, dön ya, dön ya. Şut kaleci. İkinci pozisyon dışarı. Evet. Şimdi Mbappe. M Abdülkadir Ömür.
Four added minutes has been indicated.
Abdülkadir Ömür. Kimse defansa koşun. Defansa, defansa.
Ve maçı kazanıyoruz. Maç bitiyor. Maç günü Trabzonspor'la oynuyoruz. Şimdi o sakat. Hangi oyuncuyu sokalım? S T P yok mu? Dur. Sen girsin oyunu. Ve başlayacağız. Ve maç başlıyor. Trabzonspor başladı maça. Şimdi ilkten kaptık. Ronaldo. Lan ne içiyorsun? Kounde. Ronaldo. Neymar. Neymar. Attı Mbappe. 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 Verdi Neymar'a. Neymar. Şut. Gol! Neymar Junior. Atıyoruz, mükemmel bir gol. Uğurcan'a ağlama. Aldık Messi ile. Ronaldo. Ronaldo. Geçtik. Mbappe. Mbappe. Kaleci Uğurcan. Şut. Kaleci yine Uğurcan. Bir daha. Gol. Bunu da kurtaramazsın yani. Marc Cucurella. Gol. Aldık topu. Messi ne yaptın ya? Kaleci Taha Tepe'ymiş. Arkadaşlar pardon. Ya Van Dijk yok ya. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Gidiyor Mbappe ile. Çok klas bir pas. Ömür. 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 Oha. Ya Baniya ne yap? Ronaldo. Uzaklardan. Ya birine değdi orada. Geldiler. Pepe geldi ya. Sonunu Burak Yılmaz. Çok güzel. Ronaldo. Ronaldo. Mbappe.
Aldık topu Burak Yılmaz'la. Neymar Junior. Neymar. Neymar. Şut. Gol mü? Ne oluyor? Ne oluyor? Gol olmadı. Cucurella. Cucurello. Şut. Kaleci şut. Nasıl, ne oluyor? Ne oluyor? Kaleci Taha Tepe ne oldu orada? Bu video izlensin. Çok izlenecek bu video. Gol! Ronaldo atıyor. Kornerden. Burayı kesmemişim. Gol olmaz diye ama gol oldu. Geldiler. Eren Elmalı'dan aldık topu. Gidiyoruz. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. İkinci yarıya başlıyoruz. Abdül, Abdülkadir Ömür. Ver Cucurella. Cucurella. Top yine bizde. Şimdi verdik. Gidiyoruz. Şu orta. Kaleci. Korner kullanıyorlar. Onuachu girdi oyuna. Şimdi Kylian Mbappe'yle gidiyoruz. Mbappe. Mbappe. Top yine bizde. Gidiyoruz Ömür'le. Ömür. Ömür verdi pasını Neymar Junior. Neymar. Hayır. Aldılar. Son anda kaydık. Ve maç bitiyor. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun. Kazandık.